Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta farklı boyutlarda insanlarla arkadaşlar yarışarak ne yapacağız? Eşyalar düşürmeye çalışacağız ve düşürdüğümüz eşyalarla tek blok üzerinde hayatta kalmaya çalışacağız. Her boyutta köylü var gördüğünüz gibi ve her köylüde farklı bir eşya var arkadaşlar. Her köylüyü yok etmeyi başardığımızda ondan hayatta kalmamız için çok güzel eşyalar düşürmeyi başarabileceğiz ve böylece en güzel eşyalarla hayatta kalacağız ama köylünün boyutu arttıkça gücü de artacak ve aynı zamanda canı da artacak. O yüzden dikkatli olmalıyız. Ne yapalım hızlı bir şekilde şimdi elimizdeki bloklarla onların yanına gitmek için bir yol yapalım ve köylüleri incelemeye başlayalım. Çok güzel bir şekilde sadece tahta bir kılıcımız var. Bakalım adamımızı genişletmeyi başarabilecek miyiz? Evet, ödülleri de hemen hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca tahtalarımızı diziyorum. Köylüler siz burada ne yaptınız ha? Bakayım bir. Olamaz, bu gerçekten çok küçük arkadaşlar. Aynen, şuna baksanıza, benim yanımda benden aynı boyda değil. Ayaklarımın yanında bu birazcık küçük, bu benden aynı boyda. Ve bundan sonra da tekrardan büyümeye başlıyorlar ve hızlı bir şekilde en büyüğe kadar gidiyor. O zaman ne yapalım? En küçükten hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Bakalım en küçükten ne düşecek, onu hemen tespit edelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde en küçüğü yok ediyorum. Hazır mısınız? Aha! Olamaz! Olamaz, en küçük bile tek vuruşta yok olmuyormuş. Oo, küçüğe vuramıyorum. Boyu çok küçük. Olamaz, ayaklarımın altında. Beni aşağıya düşürecek. Olamaz. Üçünü aynı anda vurdum. Kaç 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 kaç. Üçünü aynı anda vurdum. Aşağıya düşecektim arkadaşlar. Bir dakika. En küçüğe bile bir vuruşta yok edemiyorsak işimiz gerçekten bayağı zor. Elimizdeki tahta kılıç çok güçsüz. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Git buradan. Aşağıya düşebilir. <laughs> Gel buraya. Bunu her türlü yok et. İçinden arkadaşlar lav ve su çıktı ve en başta hızlı bir şekilde gelişmeyi artık başarabiliriz. Şimdi şuraya bir yere taş makinesi yapmak için şuradan toprak toplayabilir miyiz acaba? Küreğimiz de yok ki. Şuraya 1, 2, 3 ve 4. 4 tane bir açalım. Aynen. Şuraya bir tane taş makinamızı biz bir yapalım arkadaşlar her türlü. Aynen. Şuradan su inecek. Şuraya da lav koyacağız. Çok iyi. Oo, taş makinamız hazır. Gördüğünüz gibi buradan taş toplayacağız ama bizim bir tane bile tahtamız yok ki, kazma yapamayacağız. O zaman ikinci köylüyü bir yok edelim. Aynen, taştan aşağıya düşecekti. Şuna baksanıza. Lava düşme sakın. Git buradan. Aha. İkinci köylüden bakın ağaç fidanları bir sürü düştü arkadaşlar. Adamımızı artık geliştirmeye başlayabiliriz. Hemen hızlıca bir gidelim şuradan. Evet, şöyle hızlıca adamımızı genişletmek istiyorum. 1, 2, 3. Şöyle 4, 5, 6, bir tane de burası. Şuraya bir tane ağaç dikeceğiz. Aynen, şu ağacı bir büyütelim. Aynen, bu büyüdüğü anda hızlı bir şekilde hemen diğer köylüleri açmaya başlayacağız. Kendimize birazcık tahta lazım çünkü adayı genişletmek istiyorum. Şurayı da şöyle hızlı bir şekilde şu adayı şöyle genişletelim. Aynen, 2-3 tane de şuraya şöyle dizelim. Evet, hayatta kalamayacak mıyım zannetmiştiniz ha. Şimdi o ağaç büyüdü. Topla topla topla, hemen ağaçların hepsini toplamaya başla.
Hepsini hemen hızlı bir şekilde alıp arkadaşlar bir an önce eşyalarımızı düzenlemeye başlamak istiyorum. Adayı birazcık daha genişleteceğiz. Toprak toplayacağız. Kürek yapacağız. Taştan bir kazma ve aynı zamanda kılıç yapalım. Gücümüz artsın. Şimdi şunları çevirip de bir tane çalışma masası yaparsak işlem tamamdır. Evet, şuraya koy gitsin. Bir tane çubuk yapacağız. Bir tane de tahtadan kazma. Çok iyi. Şimdi gelin bakalım. Şuradan bir taş toplayıp taş kılıç alalım ve üçüncüsünü yok edelim hemen. Aynen 3 tane taş, 4-5 tane alacağız. Şöyle 1. Evet, 2. 3. 4. O 5 tane. Tamamdır. 5 tane yaptığımıza göre olamaz, yapamadık. Bir tane daha alacağız. Şimdi 5 tane olduğuna göre bir tane kazma, bir tane de kılıç yapacağız ki eşyalar toplayabilelim ve köylüler artık güçlendiği için taş kılıca ihtiyacımız var. Birazcık seviye atlatmamız gerekiyor. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde bir tane kazma. Aynen, bir tane de şunları birleştirirsek kılıç yapabiliriz. Aynen, bir tanecik kılıç yapacağız arkadaşlar. Çok iyi, gördüğünüz gibi bir tane taş kılıcımız oldu. Deneyelim bakalım. Gerçi köylülerin canı ve seviyesi artıyor ama deneyeceğiz. Evet, üçüncü köylüyü yok edeceğiz. Bu neden yok olmuyor? Olamaz. Köylüler büyüdükçe eşyaları daha fazla etrafa dağılıyor arkadaşlar. Eşyayı kaybetmiş olabiliriz. Tavuk yumurtası düştü. Köylü yok ettiğimizde koyun yumurtası, inek yumurtası, başka da hiçbir şey yok. Çok iyi. Taş toplamak istiyorum tekrardan. Bir tane kürek yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarafı artık adayı birazcık kendi adama taşımak istiyorum. Evet. 3 tane, hatta bir fırın yapalım. Aynen, toprakları toplamaya gerek var mı acaba? Köylülerden elde ettiğimizde hayatta kalabiliriz. Fırın yapacak malzeme 8 tane birikti, tamamdır. Köylü geliyorum, sen hiç merak etme. Demir bulabilsek demirden bir tane yaparız arkadaşlar ama köylülerin eşyaları aşağıya düşüyor, ne yapacağız bilmiyorum. Evet, çok güzel, şöyle bir tane de fırın yapalım. Pişirmemiz gereken şeyler olabilir. Şimdi bunun üzerine koyalım. Şuraya fidan düşmedi galiba. Hiç adanın bir tanesini ağaçlardan kaybettim. Ağaca şu anda ihtiyaç yok. Bir tanesini yok edelim bakalım. Gel buraya. Şuradan hızlı bir şekilde şunu yok etmek istiyorum. Oo, bakın vurduğunda canımızı çok kötü götürüyor. Git buradan, neden yok olmuyorsun sen? Oo, topla topla topla. Bir sürü eşya düştü arkadaşlar. Aynen. Aşağıya bir şey düştü mü acaba? Son anda düşmedi galiba. Şunu bir alalım. Bir sürü toprak oldu, taş oldu. Tamamdır. Bunları bir dizelim. Adayı bir genişletelim. Evet. Yeni köylüyü yok ettik ve artık adayı acaba oradan mı genişletsek, bu tarafa doğru mu genişletsek? Çünkü bunlar yok olduğunda eşyalar aşağıya düşüyor. Aşağıya düşmemesi için şurayı şöyle birazcık genişletmek istiyorum. Çünkü burada yok ettiğimiz anda artık aşağıya düşmesini istiyorum. Evet, şurayı şöyle bir genişletelim. Şununla diğer adamızı büyütmek istiyorum. Bu tarafı da genişletelim. Buraya ağaç dikmeye başlayacağız. Hızlı bir şekilde yeni köylüyü yok edebiliriz. Şu anda maden hala bulamadık ama eşyalar aşağı düşeceğini zannetmiyorum. Gel buraya. Oo, bu köylü gerçekten zor. Bakın canımızı çok kötü götürüyor. Vurmasana. Olamaz.
Olamaz, beni yok edecek terbiyesiz, gelme buraya. Oo, arkamdan geliyor arkadaşlar. Olamaz. Git buradan, çok güçlüsün. Peşimden geliyor ama canım yükseldi. Şimdi işini bitirebilirim. Gel buraya. Geliyor arkadaşlar. Şu anda bunu burada yok edersem galiba eşyalar aşağıya düşmez. Canı yükseliyor mu acaba bunların tekrar? Aha. Oo, işte şimdi işimiz çok iyi oldu. İçinden tohumlar çıktı. Şuraya biz bir çapa yapıp gelelim. Yemeğe ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Hayatta kalıp oyunu bitirmek için adamımızı genişletmeye de başlamamız gerekiyor. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde bir tane çapa yapmak istiyorum taştan. Çapamızın sayesinde şu suyun etrafına yapmak zorundayım. Çünkü ikinci bir suyumuz hala çıkmadı. Aynen, şurayı şöyle 3 taneli 3 taneli ıslatacağız. Evet, buraya kadar su değmiyor. Olamaz. Şuraya şöyle 1, 2, 3 tane patates, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane bundan dikeceğiz. Şuraya da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Şu tohum yanabilir lavdan. Bunlar büyüsün. Karpuz dikemiyoruz. Çünkü su buraya değmiyor. Aynen, buraya karpuzu dikemiyoruz bakın. Evet. Karpuzu geri atar mı acaba? Aha, atmıyor. Şuraya da hemen hızlı bir şekilde çapalayıp karpuz bir tane buraya. Çapalayıp karpuz bir tane buraya. Çok iyi. Tarlamızı bitirdik. Çiftlik yapmamız kaldı. Adayı genişletmek için 62 tane taşımız var arkadaşlar. İnceltilmiş yaparsak hızlı bir şekilde adayı genişletebiliriz. Şu bir tanesini yok edelim. Belki ondan güzel bir eşya düşerse onunla çiftlik yaparız. Git buradan. Gerçekten çok güçlü vuruyorlar. Şu anda zırha yapmaya ihtiyacımız var ama hızlı bir şekilde ölmeden bundan ölünce eşyalarımız gitmiyormuş. Çok iyi. Geri gidelim intikam almaya. Canı hazır azken. Git buradan. Evet. Neden güçlendiler ki? Bizim birazcık zırh ve daha güçlü bir tane... Olamaz, elmas kılıç çıktı. Çok iyi sonunda. Evet. Sonunda güçlendik arkadaşlar. Şimdi toplayacağımız başka bir şey kaldı mı? Bir tane altın elma yemek istiyorum. Canımı artırmak istiyorum, bu bir. İkincisi, jetpack'i sırtımıza takarsak artık istediğimiz gibi uçabiliriz. Köylünün kafasına doğru uçmak istiyorum. Köylü sen ne yaptın ha? Dev olduğun için beni yenebileceğini mi zannediyorsun? Arkadaşlar köylünün suratına anca uçarak bakabiliyorum. Geri inelim. Bakın artık uçarak istediğimiz gibi gidebiliyoruz. Bu serbest, artık eşyaları alabiliriz. Elmamız var. Elmas kılıcımız var. O zaman devam. Şunu bir yok edelim. Gel buraya. Elmas kılıcı sayesinde iki vuruşta biz bunu yok ederiz ve bizim hala zırha ihtiyacımız var. Oo, çok güçlü vuruyor. Kaç buradan. Havadayken bana vurabileceğini mi zannediyorsun ha? Evet. Oo, ne düştü? Aha! Ağaç yetiştirme bir dakika sonunda. Arkadaşlar göğüs zırhı düştü, çelik yelek düştü ve kask düştü. Gördüğünüz gibi artık birazcık gücümüz arttı.
Şu anda hepsini yok edebilecek güçteyim. Şimdi çiftlik yapımına artık başlayabiliriz. Neden? Çünkü şuraya ağaç yetiştirmek istiyorum artık. Evet, şurada bir tane bu ağaç yetişsin. Şurada bir tane bu ağaç yetişsin. Evet, orman ağacını şuraya koyalım. Ve çok güzel bir şekilde şuraya da bir tane bunu koyalım. Ve şimdi çok iyi bir şekilde 3 tane boyutumuz kaldı gördüğünüz gibi ve ağacımızın bir tanesi... Canımız azaldı, elma yiyelim. Şimdi şu ağaçları toplamak için balta yapımına başlayabiliriz. Taştan bir balta yapalım. Evet, şöyle uçarak gelebiliriz. Çok iyi. Çiftlik yapmak için arkadaşlar karpuz tohumu her şey büyüdü. Onları toplamaya başlayacağız. Biz bir tane balta yapalım. O elektrikli testeremiz var ki. Köylüden çıkmıştı. Bir dakika, biz bunu hemen toplarız. Gel buraya. Evet, elektrikli testere sayesinde çok hızlı bir şekilde ağaçları toplayıp hemen çiftlik yapımına başlayacağız. Acaba jetpack'le uçarken toplayabiliyor muyuz? Aynen, toplayabiliyoruz. Çok iyi arkadaşlar jetpack'imizin olması. Evet, 2 tane fidan daha düştü. Bu fidanları tekrar dikmek istiyorum. Çünkü elektrikli testeremiz olduğu için hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. Bir tane daha fidan düştü. Bunu da tekrar dikelim. Şu galiba ve bu büyümeyecek. Karpuzlar büyüdü. Bunları alabiliriz. Topla karpuzları. Artık karpuzlardan yemek yapabileceğiz ve patateslerimiz de var. Havuçlarımız da var. Altın elmamız da var. Çok iyi. Şimdi devasa ağaç büyüdüğüne göre bunu bir toplayalım elektrikli testeremiz sayesinde. Aynen, uçarak toplayabiliyoruz bakın. Evet, çok iyi. Bir tane daha. Ve yavaşça bir inelim. Şunu da toplayalım. Şunu da toplayalım. Oo, bazı ağaçları daha da hızlı kırıyor. Aynen. Bir tane bu kaldı, onu da toplayacağız. Şimdi iki tane daha fidan oldu. Gerçekten hayatta kalmamız şu ana kadar çok iyi arkadaşlar. Çok güçlü olduk. Şunların hepsini çevirdiğimiz anda 48 tane oldu. Bunlar bir tane uçarak gidersek şuraya çiftlik yapmak istiyorum artık. Evet, ev yapımı kaldı sadece. Şimdi şuradan birazcık şunların hepsini bir çevir. Şunların yarısıyla şöyle bir çubuk yapalım. 64 tane. Bunun yarısını koyarsak, şunun yarısını şöyle koyarsak. Yeni fidanlarımız olduğu için 36 tane oldu. Evet, şuraya 1, 2, 3, 4 tane şöyle dizelim. Koyunlar buradan yeşil çimen yiyebilsin. Çok iyi. Ve çiftliğimiz hazır. Şimdi artık çiftliğin içine 2 tane tavuk koyacağız. İnekleri beslemeye geliyorum tekrardan. 2 tane inek, 2 tane koyun. 1 ve 2. Uçarak hemen gidelim. Evet, şöyle hızlıca. Adayı ne kadar geliştirdik. Bakın tek blokta farklı köylülerle arkadaşlar. Hemen şuradan buğdayları bir toplayalım. Geri gidebiliriz. 4 tane tamamdır. Şu ağacı bir alalım. Şuraya da yeni ağaçlarımızı dikelim arkadaşlar. Çünkü lazım olduğunda tekrar büyümesi lazım. 2 tane şunu yan yana dikiyorum. Tekrar büyüsün. Başka bir tane bu var. Bunu eski yerine şuraya dikebiliriz ama orada lavda yanabilir. Aynen, bu da şurada tekrar büyüsün. O da büyüdü. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde inekleri beslemeye başlayabiliriz. Evet. Bir tane sana, bir tane, 2, 3. Tohum çıktı. 7 tane. 1 ve 2. Koyunları, tavukları çoğalttık. Çiftliğimizde artık deri toplamaya başlayabileceğiz. Şöyle bir uçarak gidelim arkadaşlar jetpack'imizle. Şuraya tohum dikeceğiz.
Oo, her şey tamam. Şimdi yeni köylüyü artık yok etmeye başlayabiliriz. Üzerimizde zırhımız var. Canımız artık az gider ve elmas bir kılıcımız var. Gel buraya. Senden bakalım hangi eşya düşecek. Olamaz, çok güçlü. Çok. Aynen, bir dakika, altın büyülü elma yemenin zamanı geldi o zaman. Evet, şimdi bunu her türlü yok edebileceğimi düşünüyorum. Git buradan. Canı çok fazla arkadaşlar ama bizim de altın kalbimiz var artık. Şuraya bir kaçalım. Havada uçarken vurursak bize vuramayabilir. Bakın deniyorum. Git buradan. Uçarak savaşalım. Evet, bunu yok edemiyorum çünkü eşyalar aşağıya düşebilir. Aha. Oo, paralar düştü. Çok iyi. Bir dakika, başka bir yere bir şey düştü mü? Aynen, paralar ağaçların yukarısında kaldı. Arkadaşlar zengin olduk. Evet. Şimdi bir altın elma yemeyelim çünkü başka olamaz, çok fazla para. Bir tane sandık yapmanın vakti geldi. Hızlı bir şekilde gidelim, bir tane sandık yapalım. Sandığın içine paraları koyalım ve aynı zamanda şöyle hızlıca bir dakika şunları çevireceğiz. 1 ve 2. 2 tane sandık yapıyorum. Sandığı şuraya bir koyalım. Evet, şu paraları sandığa koyalım arkadaşlar. Şu paraları da dizelim. Aynen, paralarımız bir sürü olduğuna göre buraya artık dizebiliriz. Oo, paralarımızla kendimize ev yapabiliriz. Paradan bir ev arkadaşlar. Aynen, hızlı bir şekilde paralarımızla ev yapabiliriz ama ilk önce paralarımızı şuraya bir dizelim şöyle şimdilik. Aynen, o kadar para bulduk, kullanacağız. Bunlarla ticaret yapıp takas yapabileceğiz köylülerle. Şimdi hızlı bir şekilde şu fazla paraları şuraya bir koyalım. Şimdi yeni köylüye gideceğiz. Çiftliğimizi yaptık, her şeyimizi yaptık. Altın elma yiyelim. Galiba artık şu son iki köylüyü yok edemeyebiliriz arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Ağaçlarımız var. Tarlamız büyüdü. Zırhımız şu anda yeterli değil ama bunlar da zaten çok büyük olduğu için güçlü vuruyorlar. Ama yok etmeyi başaracağız. Gel buraya. Aşağıya mı düşecek? Olamaz. Büyük olduğu için aşağı... Aha. Geri buraya düştü ve eşyalar buraya düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Gökyüzünden aşağıya düştü ve burada doğdu ve burada işi bittikten sonra ödül bize geldi. Roket acaba şu köylüye atsam işi biter mi? Deneyelim. Roketi kafasına atıyorum. Olamaz, o da aşağıya düştü. Şimdi elektrikli testereyle saldırsak acaba tek vuruşta yok edebilir miyiz? Onu bir test edelim. Eğer öyle bir şey varsa arkadaşlar bir altın elma yiyelim. Evet, deneyelim bakalım. Gel buraya. Seni yok etmeyecek miyim zannettin ha? Oo, bunu her türlü yok edebilirim ki. Olamaz. Çok büyük olduğu için yanına yaklaşamadan.
Yanına bir türlü yaklaştırmıyor ki arkadaşlar. Eşyalar aşağıya düşsün istemiyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde deneyelim bakalım. Oo, bakayım. Aha, bakın. Gördüğünüz gibi yeni eşyalar düştü. Yeni roket düştü. Şimdi o zaman test etmek amaçlı bir tane şunu ateş edersek yanımıza doğru gelir mi? Gelmiyor. Kılıçla vurursak ama gelebilir. Aşağıya düşme sakın. Sen neden aşağıya düşüyorsun ha? Roket atalım mı arkasından? Büyük olduğu için sığmıyor ki alana. Bir dakika. Şuna bir tane ateş edersek. Olamaz, terbiyesiz. Geliyorum oraya tekrardan. Yaklaş bana doğru. Tam şu ortada yok etmek istiyorum. Eşyalar aşağıya düşmesin diye arkadaşlar. Sonunda yok etmeyi başardım. Bir dakika, topla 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 topla. Oo, elmaslar, altınlar, 61. seviye olduk. Rubiler arkadaşlar. Gerçekten adada artık daha da güçlü hayatta kalmaya başlayabiliriz. Siz neden hepiniz o tarafta toplandınız? Şuraya birazcık daha hayvan çoğaltabiliriz. Şimdi şunları çevirirsek 64 tane elmasımız bir sürü oldu arkadaşlar. Şu üzerimizi bir düzenlemek istiyorum. Şuraya şöyle hızlı bir şekilde şuradan şu çapayı, demiri bir koyalım. Şu taşları ve tohumları koyalım. Tahtaları, çitleri, su kovası, ruh kumunu koyalım. Evet, şunu bir koyalım. Toprak bir tane var, tamamdır. Şimdi kendime bir tane göğüslük, bir tane şöyle ayakkabı ve kask yapmak istiyorum. Bunları bir giyinelim, zırhımızı iyice güçlendirelim. Şimdi şuradan zümrütleri çevirelim. Evet, şu zümrütlerin hepsini yeni bir sandığa koymak istiyorum. Zümrütleri sandığımıza koyalım arkadaşlar. Elmasları sandığımıza koyalım. Demirleri sandığımıza koyalım. Zümrütler, rubilerimizi koyalım. Altınlarımızı koyalım arkadaşlar. Oo, bir sürü altın. Ve 21 tane daha elmas var. Bunları çevirirsek yer kalır mı acaba? Aynen, 40 tane tamamdır. Bir tane demir. Olamaz. Gerçekten farklı boyuttaki bütün köylüleri yok ederek arkadaşlar çok güzel bir şekilde hayatta kalmayı başardık ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde adamızı genişletmeye başladık ve aynı zamanda çiftliğimizi geliştirdik. Şimdi hayvanlarımızı çoğaltacağız ve paralarla kendimize yeni bir ev yapacağız ve oyunu bitirmeye devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde farklı boyuttaki köylüleri yok ederek gerçekten en güzel eşyaları çıkarttık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.